2025'i nasıl bilirsiniz?
Nothing beats a Jet2 holiday.
Labubu.
Ben sosyal medyanın içine doğmadım. Sosyal medya benim dünyama girdi. Önce forum siteleri vardı. Gerçek dünyaya alternatif bir sanal dünyaydı. Çevrenizdekilerle konuşamadığınız niş bir ilgi alanınız varsa kendinize bir rumuz seçip sizin gibileri bulabilirdiniz. Sizin gibiler dediysem tam öyle değil. Ortak ilgi alanlarında buluştuğunuz ama hayatın başka hiçbir alanında karşılaşamayacağınız kişiler. Görüntüsünü, yaşını, ünvanını, sosyal statüsünü onlar istemediği sürece bilemeyeceğiniz kişiler. Bu kişilerin fikirleriyle tanıştıkça şaşırmanız çok olasıydı. Her biri düşünce dünyanıza yeni fikir tohumları ekebilir, dünyanızı genişletebilirdi. Kenarda köşede kalmış harika bir müzik grubu ya da izlemekten çok keyif alacağınız çok kötü bir B-movie keşfedebilirdiniz. Kendinizi güncel siyaset ya da Sezen Aksu'nun diskografisi hakkında derin bir tartışmanın içinde bulabilirdiniz. Bilgi demokratikleşiyordu. Bilgi verme yetkisi saygınlığı kendinden menkul bir takım medya patronları ve uzmanların elinden alınıyordu.
Allison, can you explain what internet is?
Sadece size gösterileni dinlemeye ve izlemeye mahkum değildiniz. Çok uzun süre bu uçsuz bucaksız okyanusta gezinmeye, internette sörf yapmak dendi. Gerçek hayattan bunaldığınızda kaçtığınız bir hafta sonu aktivitesiydi. Sörf tahtanızla dalgaların üstünden atlayabilir, yorulduğunuzda kıyıda soluklanabilirdiniz. Bugün bu okyanus evimiz. Kıyıda soluklanmak pek mümkün değil. Soluklandığımız her an bir şeyler kaçırıyor gibiyiz. Ya bir gündemi, ya bir bilgiyi, ya da yeni bir trendi. Sosyal medyanın ötesinde bir internet de pek kalmadı. Her bir platformun kendi girdabı var. Üstelik bu girdaplarda bile beraber değiliz. Bunlar kişiye özel, algoritmaların yarattığı girdaplar. Benim sosyal medya akışıma baksanız kendinizinkinden ne kadar farklı olduğu gerçeği sizi şok edebilir. Ben de aynı şoku sizinkinde yaşayabilirim. Telefonumuzun ekranını kapayıp böyle bir şey yokmuş gibi davranabiliriz. Ama arkadaşlarımızla yüz yüze ettiğimiz bir sohbette verilen referansta, geleneksel bir kurumun verdiği akıl almaz bir kararda, nedense her mağazada gördüğümüz o çirkin kazakta, yani hayatın her ama her noktasında sosyal medyayı görmekten kaçamayız. 2025 hiçbir şey yapmadıysa bile bu gerçeği suratımıza çarptı. Binlerce renk barındıran hayatın tadı, tuzu bir şekilde hep eksik kaldı. İletişim kurmak hem çok kolay hem de çok zordu. Her şey bu kadar kolaylaşmışken, hiç olmadığı kadar kolaylaşmışken her şey çok zor geldi. Yorgunsanız emin olun bu yorgunlukta yalnız değilsiniz. Çünkü hepimiz uzun zamandır aynı patrona çalışıyoruz. Nasıl çalıştığımızı, ne zaman çalıştığımızı bile bilmediğimiz bir patrona, algoritmaya. Bu bir Black Mirror bölümü değil.
Size ne felaket senaryosu anlatacağım ne de sizi komplo teorilerine maruz bırakacağım. Tavsiye vermeyecek, hayatı nasıl yaşamanız gerektiğiyle ilgili cümleler kurmayacağım. Sadece soluduğumuz hava kadar gerçek ama bir o kadar da görünmez olan ve nedense konuşmaya bir türlü sıra gelmeyen gerçekleri konuşacağız.
Senator, I view my job and the job of our company as building the best tools that we can to keep our community safe and to, well, Senator, we're doing an industry-leading effort.
Well, you're failing at that.
We build AI tools that
Oh, nonsense.
Videoya geçmeden önce size bu videonun sponsoru Cambly'den güzel bir haber getirdim. Biliyorum artık her tarafımız çeviri araçları ve yapay zeka ile donandı. Ama şunu çok açık yüreklilikle söyleyebilirim ki eğer iyi bir İngilizcem olmasaydı dünyadaki güncel gelişmeleri takip etmem, ışık hızıyla yaşadığımız değişimlere adapte olmam, bu videoları hazırlamam ve size sunmam mümkün olmazdı. 2026 hedefleriniz arasına İngilizce öğrenmeyi koyduysanız o ilk adımı atabilmeniz için Cambly şu an %60 daha iyi fiyat teklifiyle sizi bekliyor. Belki ilk adımı atmak işin en zor kısmı ama yıl boyu o motivasyonu korumanın da kolay olmadığını biliyorum. Bu yüzden kendi temponuza ve hedefinize en uygun planı seçip 299 TL'den başlayan fiyatlardan yararlanabilirsiniz. Sınırlı bir süre için geçerli olan bu teklifi kaçırmamak için açıklama kutusundaki linke tıklamanız yeterli. Ödeme aşamasında bizim için tanımlanan drama2026 kodunu kullanmayı da sakın unutmayın. Üstelik 28 Aralık Pazar gününe kadar abone olursanız 60 dakika bonus ders hediyesini de kaçırmamış olacaksınız. 2026 için koyduğunuz bu anlamlı ve emek isteyen hedefe giden yolda size eşlik edebildiysem ne mutlu bana. Şimdi 2025'in bize fark ettirdiklerine geri dönelim. Spotify 2025 yılında hem Türkiye'de hem de globalde en çok dinlenen şarkıları açıkladı. Bu tablo büyük bir tartışmanın fitilini yeniden ateşledi. Bunları kim dinliyor? Bu ülke nereye gidiyor? Sanat bitmiş. Bu sorular ne ilk kez soruluyor ne de son kez soruldu. 1854 yılında David Thoreau, Walden isimli kitabında entelektüel standartların düşmesini, sanatsal ürünlerin kalitesizleşmesini eleştirmek için potato rot diye bir tabir kullanmıştı. 2024 yılında bu tabirden türeyen brain rot, Oxford Sözlüğü tarafından yılın kelimesi seçildi. Bu kelimenin beyin çürümesi olarak özetlediği şey artık medyanın yapı taşı haline gelen, kısa, zihni yormayan, duyguları tetikleyen, kolayca dopamin salgılatan ve bağımlılık yaratan kısa videoların insan üzerindeki etkisi. Aç karınla şekerli bir şey yedikten sonra 10 dakika içinde yenisini istemek gibi. Slot makinesinde kumar oynayan birinin kaybetse de kazansa da tekrar tekrar çevirmesi gibi. Eminim bu kelimeyi duymuşsunuzdur ya da kullanıyorsunuzdur. Artık sadece müzik dinlemek istediğimizde dinleyen, bir şeyler izlemek istediğimizde televizyonun açma tuşuna basan, sinema bileti alan, Montumuz eskidiği için mağazaya giden tüketiciler değiliz. Artık hayatımızın her alanında tüketiciyiz. Tüketme kararını biz vermiyoruz. Biz sadece olduğumuz yerde duruyoruz. Dikkatimizden payını almak için birbiriyle yarışan içerikler ayağımıza geliyor. Hayatımızın her alanında pasif tüketiciler haline geldiğimiz bu yeni ekonominin adı dikkat ekonomisi. Müzik platformlarına her gün yüklenen şarkı adedi ortalama 100.000. Hangilerinin kulağınıza çalınacağı, başarılı olacağı kararını veren de artık bir avuç medya patronu değil. Algoritma. Bir müzik şirketinin medya patronunun keşfedilmemiş yetenek avına çıkmasına artık gerek yok. Hali hazırda kendi çabasıyla TikTok'ta viral olan birini kapması yeterli. Hazır dinleyici kitlesi onunla beraber gelecek. SoundCloud'da Old Town Road şarkısıyla keşfedilen, TikTok'ta viral olan ve bugün kocaman bir star haline gelen Lil Nas gibi. Artık bir şarkının dikkatinizden payını alabilmesi için TikTok'ta viral olma potansiyeline sahip olması şart. Sözler de melodi de buna göre oluşturulmalı. Oluşturulmalı ki 3 saniye içinde kaydırmayın. Sakin bir başlangıç ve ani bir patlama. Sizi aniden yakalayacak bir söz. Ya da sosyal medya diliyle konuşacak olursak hook, yani kanca. Hızla gelen viral etkinin kaçınılmaz sonuysa hızla tükenmek, eskimek. Algoritma tanrıları için her zaman yenisi lazım. Makine gibi üretebilenler lazım. Bu sürecin en sinsi tarafı sanki direksiyonun başında siz oturuyormuşsunuz gibi hissettirmesi. Evet, belki verdiğiniz dikkatle, bir içeriği uzun süre ekranınızda tutmanızla, etkileşim desteğinizle neyin değer göreceğine siz karar veriyor olabilirsiniz. Ama binlerce, hatta milyonlarca alternatifin arasından zihninizi en az yoracak, duygularınızı en hızlı şekilde ateşleyecek içeriği, şarkıyı önünüze koyan algoritma. Zihninizin kodlarını çözmüş bir sistemle yarışamazsınız. Direksiyonundaysa asla oturamazsınız. Bu sistemde başarılı olmak isteyen şarkıcılar sosyal medyalarında 70-20-10 kuralını kullanıyorlar. İçeriklerinin %70'i şarkılarından, 20'si platformun viral olan akımlarından, 10'uysa kişisel içeriklerinden oluşuyor. Bu sizin o sanatçıyla bağ kurmanız için en mükemmel formül. İyi bir PR, bir şarkının en algoritma friendly olan kısımlarının yeterince sık karşınıza çıkmasına bağlı. Amaç şarkı çıktığında onu zaten biliyormuş gibi hissetmeniz. 2-3 dakikanızı hiç bilmediğiniz bir içeriğe ayırmak zorunda kalmamanız. Direksiyonda siz oturuyormuşsunuz gibi bir illüzyon yaratmak bu işin parçası. Bir sanatçıyı keşfetmek, desteklemek ve yükselişine şahitlik etmek istemeniz çok doğal. Aslında gidişatına hiç etki edemediğiniz girl band yarışmaları bu yüzden var. İstediği büyük çıkışı yapmaya çalışan çiçeği burnunda bir sanatçıya bakarsanız sürece sizi nasıl dahil ettiğini de görebilirsiniz. Yeni çıkacak şarkısı için yazdığı alternatif sözleri paylaşıp fikrinizi sorması, şarkının ismine sizin karar vermenizi istemesi, Direksiyonda siz oturuyormuşsunuz illüzyonunu yaratmak için. Yıllar geçtikçe bağımsız sanatçıların gelir elde edemedikleri için başka mesleklere yönelmek zorunda kalmalarına daha fazla şahit oluyoruz. Hiçbiri bu yüzden dinleyiciyi suçlamıyor. Hepsi problemin bizde değil, bu sistemde olduğunu gayet iyi biliyor.
The format limits creativity. If you want to be actually successful, you want to like really play the game, you want to make some money, like you want to actually sustain yourself, then you're going to have to fit into these narrow categories.
Tüketim alışkanlıklarımızı konuşacaksak satın aldığımız, elimizle tuttuğumuz ürünlere de bakmamız lazım. 2025'in en büyük TikTok trendlerinden biri olan Labubu bu konuda bize çok şey anlatıyor. Labubu, K-pop grubu Blackpink'in üyesi Lisa'nın çok sevdiğini söylemesiyle beraber bir kısmımızın hayatına giren, hakkında 1 milyondan fazla TikTok içeriği üretilen, Çinli üreticisi Pop Mart'ın satışlarını %700 arttıran devasa bir trend. Nedeninin, niçininin çok konuşulduğu ve hakkında sayısız yazı yazılmış bir sosyal medya fenomeni. Bu korkunç bebekler neyin nesi? Neden bu kadar pahalılar? Kapalı çarşıda satılan çakmaları hangi talebin arzı? Birkaç neslin çocukluk travması ve sosyal statü simgesi olan Barbie evi bayrağı Labubu'ya teslim etmiş durumda. Üstelik bu sefer hedef kitle çocuklar değil. Blind box denilen sürpriz kutu mantığı çok uzun zamandır oyuncak pazarının kurtarıcısı. Belki LOL bebekleri hatırlarsınız. Ebeveynler benden daha iyi bilirler. Bugün bir oyuncakçıya girdiğinizde en büyük standın içinden tam olarak hangi ürünün çıkacağını bilmediğiniz oyuncaklara, sürpriz kutulara ayrıldığını görürsünüz. Hatta oyuncakçıya girmeye bile gerek yok. Senelerin Kinder sürprizine ya da çok yeni bir örneğe McDonald's'ın yanında rastgele bir Friends figürü verdiği menülerine bakmak yeterli. Labubu'yu büyük bir trend haline getiren şey bu sürpriz faktörünün kolaylıkla içeriğe dönüştürülebiliyor olması. Kutuyu açarken yaşadığınız merakın, hangi oyuncağın çıktığını gördüğünüzde yaşadığınız mutluluk ya da hayal kırıklığının izlemeye değer bir video oluşturması. Aynı bir kısmı hatalı çıktığı için Prev ajandalarının kutu açılımı videolarının açan kişinin yaşadığı duyguların merak uyandırması ve yılın son düzlüğünde TikTok'u ele geçirmesi gibi. Labubu'yu bazı ünlüler ve influencerlar tanıtmış olabilir. Ama ürünün kendisinden kat kat daha büyük olan bu trendi yaratan şey yine algoritma. Oyuncağın işlevinin aslında hiçbir önemi yok. Satın alanların aradığı şey bu topluluğun bir parçası olmak. Ve aynı zamanda ünlülerin ve influencerların başını çektiği lüks hayat tarzından da payını almak. Lüks hayat tarzıyla Labubu'nun ne ilgisi var pasta diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Bunun Labubu'nun satış fiyatıyla direkt olarak bir ilgisi yok. Duygusal lüks dediğimiz kavramla ilgisi var. En makbul olan kullanım şekli Labubu'yu marka çantaya takarak sergilemek. Ama marka çantanız yoksa da sorun değil. Bu noktada devreye duygusal lüks giriyor. Kendi sıradan çantanıza da Labubu'yu takabilir. Size sürekli olarak pazarlanan lüks hayat tarzından bir parça koparabilirsiniz.
Duygusal ve erişilebilir lüksün sağladığı aidiyet hissini anlayabilmek için elimizde sayısız örnek var. Mesela Hermes'in cirosunun çok büyük bir kısmı markanın asıl ürünü olan ve binlerce dolara satılan çantalardan değil, en erişilebilir ürünü olan terliklerden geliyor. Tabii ki bunlar da çok pahalı ama terliklerin etiket fiyatı kimilerinin bütçesine göre o seçkin topluluğa ait hissetmek için gözden çıkarılabilir ya da biriktirilebilir bir fiyat. Prev ajandalarının da bir ölçüde alameti farikası bu. Çok daha pahalı ve influencerların vazgeçilmezi olan ayakkabıları alamıyorsanız da aynı hissi bir ajanda alarak tadabilirsiniz. Sabaha kadar konuşur, örnekleri çoğaltabiliriz. Alım gücünüzü zorlayarak sahip olmak istediğiniz, TikTok'ta viral olarak hayatınıza giren, sahip olmayı ertelediğiniz her an çok şey kaçırıyormuşsunuz gibi hissettiren bütün ürünlerde aynı şeyi göreceksiniz. Zihninizin kodlarını sizden önce çözmüş olan geleneksel pazarlama yöntemlerini ve onu ustaca kullanan algoritmayı.
I have the one and only 24 karat gold Labubu.
Tüketim çılgınlığı bu yapbozun içinde belki de en çok konuştuğumuz ve en farkında olduğumuz parça. Bir zamanlar nasıl makyaj yapmamız, ne giymemiz, hangi teknolojik aleti satın almamız, hatta hayatı nasıl yaşamamız gerektiğini anlamak için baktığımız influencerlar bile artık o eski tahtında oturmuyor. Tahtlarını yeni yetişenlere değil, kendilerini eleştirenlere devrettiler. Her senenin başında sosyal medya platformları kendi trend raporlarını yayınlar. Birkaç senedir bas bas bağırıyorlar. Bu sene özgünlüğü, anlatıyı, değer katanları ve bilgiyi destekleyeceğiz. Haberiniz olsun. Artık başarılı olmak istiyorsanız ürün tanıtmanız yeterli değil. Hikaye anlatın, fikir belirtin, bilgi verin. Ama öyle bir verin ki gözümüzü alamayalım. Kameraya makyaj fırçası sallayabilir, videonun her karesinde bizi şaşırtabilir, belki amuda bile kalkabilirsiniz. Raporlarında böyle demiyorlar tabii ama algoritmaya hizmet eden, dikkat sürenizden payını almak isteyen herkesin girdiği mücadelenin sonucu aşağı yukarı bu. Bilgi ve içerik demokratikleşince televizyonlardaki bir grup entelektüelin yerini entelektüel influencerlık aldı. Televizyon kanallarında konuşan insan grubunun başarı kriteri reytingler, dolayısıyla da kanalın aldığı reklam süresiyken artık yeni başarı kriteri etkileşim. Artık kanal patronlarından icazet almanıza gerek yok. Sermayeye, akademik bir ünvana ya da geleneksel dünyanın statü normlarına uymaya ihtiyacınız yok. Bu patron sizmişsiniz gibi hissettirebilir. Ama hayır, öyle değil. Bu tablonun görünmeyen öznesi yine algoritma. Nasıl ki müzik endüstrisinin kodları değiştiyse ama yeni kodlar rekabeti daha da çetin hale getirdiyse burada da durum bu. Rekabet yine sizin dikkatinizden pay alma rekabeti. Vereceğiniz bilgiyi olabildiğince basit ve net şekilde vermeli, ilgi çekici bir başlık ve görsel kullanmalı, tüketici kaydırıp sıradakine geçmeden önce onu bir kancayla yakalamalısınız.
Kanca şok edici bir fikir, şaşırtıcı bir bağlantı, radikal bir slogan, kafanıza taktığınız, konuyla hiçbir ilgisi olmayan bir taç, spontane görünen ama oldukça planlı bir kamera hareketi olabilir. Tüketicinin kaydırmasına engel olmak için acemice ekranı ikiye bölüp bağımlılık yapacak bir oyun videosu yerleştirebilirsiniz. Daha profesyonel olmak isterseniz konuşurken bir yandan makyaj ya da yemek yapabilir, tekrarlayan hareketlere sahip bir el işiyle dikkatin hala sizde olduğundan emin olabilirsiniz. Bu herkes için çok yorucu bir sistem. Evet. Yine de influencerlığın entelektüelleşmesi bu tablonun en sempatik tarafı. Tabloya biraz daha uzaktan baktığımızda asıl problemle karşılaşıyoruz. Toplumun onay mekanizmalarının algoritmayı şekillendirmesiyle beraber en basit, en genel geçer fikirleri aşıp daha derine inmenin imkansızlaşması. Karmaşık fikirlerin, nüansların, kendinden pek de emin olmayan ama sorulması gereken soruların bu tabloda yok olması. Statükonun kendi devamlılığını sağlayan normlarına ve tek tip ahlak anlayışına rıza üretmenin kolaylaşması. Reklamcılık dünyasının kodlarını yeniden yazan, Mad Men'de de anlatılan, 1960'lardaki yaratıcı devrime öncülük eden George Lewis'in şöyle bir sözü var. Yaratıcılık asla demokratik değildir. Anlatmak istediği şey, yaratıcılığın herkesin uzlaşmasını talep eden bir ortamda herkesi memnun etmeye çalışarak var olamayacağı. Kendisi bu lafı ederken onay mekanizmalarının her zamankinden daha mükemmel işlediği günümüzü öngöremedi belki. Ama bugün kendini algoritmanın hizmetçisi gibi hisseden, yaratıcılığının öldüğünü düşünen içerik üreticileri onu çok iyi anlayacaktır.
Bu benim için çok mekanik bir hale geldi. Bugüne kadar yaptığım videolarla ilgili bir yanlıştan bahsetmiyorum. Sadece bunun benim için artık beni doyuran bir tarafının kalmadığını fark ediyorum.
Nüansın kaybolmasının bir sonucu da sadece duyguları tetiklemeye amaçlayan tuzakların dikkat ekonomisinden büyük bir pay alması. Ragebait, Oxford University Press tarafından 2025 yılının kelimesi seçildi. Bir grubu, kimliği aşağılayan, saldıran, çarpıtılmış bilgiler kullanan, hassasiyetleri kaşıyıp onunla eskaza karşılaşan herkeste hızlıca öfke uyandıran içeriklerin tümüne Ragebait deniyor. Dikkat çekmenin en kolay yolu olan Ragebait ile akışlarımızda yerini alan, daha sonra daha genel geçer fikirlere ve öfkelendirmeyen içeriklere yönelen sayısız içerik üreticisi var. Diğer bir yandan sadece öfke tuzaklarından oluşan kocaman bir ekosistem de var. Eski adıyla Twitter, yeni adıyla X. Öfkelendiğimiz şey bizi ele geçiriyor. Avcunun içine alıyor. Twitter'da sizi çok öfkelendiren bir fikri ya da ona karşı olarak yazılan binlerce başka fikri okumaktan kendinizi alamıyor, hiç anlamadan bu platformda saatler geçiriyorsanız sebebi bu. Öfkenizi paraya dönüştüren bu sistemde sizin kazançlı çıkmadığınız kesin.
Tuzağa düşüren kişi kendini kazanmış sayıyor olabilir. Ama o da yanılıyor. Yine tek bir kazanan var. Algoritma.
They are now trying to colonize every minute of your life. That is what these people are trying to do. Every single free moment you have is a moment you could be looking at your phone and they could be gathering information to target ads at you. That's what's happening.
Blockbuster dediğimiz devasa bütçeli filmlere bile hasret kalacağımızı hayal etmezdim. Bu sene sinemaya gidelim diye yapılmayan kampanya kalmadı. Ama nafile. Belki de seneler sonra Barbie Oppenheimer gişe savaşını son büyük sinema olayı olarak anacağız. Sinema eskiden ona alternatif olarak yapılabilecek başka etkinliklerle rekabet ederken artık son seçeneklerden biri. Platformlarda yayınlanan filmlerse TikTok videoları da dahil olmak üzere her türlü içerikle yarışmak zorunda. 2 saatinizi tek bir filme mi ayıracaksınız? Yoksa o kadar vaktim ve sabrım yok deyip hızlı dopamin kaynaklarına yönelecek ve aynı süreyi ne yaptığınızı bile anlamadan mı geçireceksiniz? Bu yüzden Netflix istediğin zaman, istediğin yerde, istediğin cihazda mottosuyla YouTube'la, TikTok'la, Instagram'la rekabet etmeye çalışıyor. Şansını diyaloglar aracılığıyla kendini açıklayan, kolayca anlaşılabilen senaryolardan yana kullanıyor. Tüketiciyi, özellikle seyirciyi demiyorum, yormayacak, dikkatini toplamasını kolaylaştıracak, bir yandan telefonuna gelen mesajı kontrol etse bile içeriği anlaşılır kılacak formüllere yatırım yapıyor. Aynı şekilde Netflix'in formülünün içinde parlak renkler, hayatın kirli gerçeğinden mümkün olduğunca uzak steril dünyalar ve güzel kıyafetler var. Tabii bunlar prestij getirmediği için otör yönetmenlerle yapılan ve film festivallerinde de iddialı olmalarını sağlayan büyük filmlere ayırdığı bir bütçesi de var. Geleneksel sektör kodlarının en büyük temsilcilerinden biri olan Cannes Film Festivali, 2018'de Fransa sinemalarında vizyona girmeyen filmlerin festivalde yarışmasını yasakladı. Amaç Netflix'in festivali domine etmesini engellemekti. O zamanlar gelenekselin algoritmayla savaşı çetin geçiyordu. Ta ki bu seneye kadar. Senenin son düzlüğünde öğrendiğimize göre Netflix, Warner Bros'un stüdyo ve yayın haklarını almak üzere 82,7 milyar dolarlık bir anlaşma yapmaya çalışıyor. Bu anlaşmanın içinde HBO Max, DC evreni, Harry Potter, Game of Thrones gibi sektörün taşıyıcısı olan markalar var. Kişiye özel kütüphanesiyle kendi algoritma ekosistemini oluşturan Netflix'in tekel haline gelmesi an meselesi.
I have found that no better measurement of joy has been better than engagement. I go to the movie theaters. I've seen a lot of movies that I don't like. I've never walked out.
Yılların Hollywood stüdyoları ve sektörün bağlantıları çok güçlü olan ağır topları bu gidişatın önünde durabilecek mi göreceğiz. Bu konuyu bir sinema sektörü meselesi olarak değerlendirmemin sebebi televizyonun bu savaşı zaten çoktan kaybetmiş olması. Evet, televizyon belki bir şekilde varlığını sürdürüyor.
Ama nasıl? Ülkemizde dizi sektörünün hala ayakta durabiliyor olmasının sebebi dünyanın en büyük 3. dizi ihracatçısı olmamız. Amerika ve İngiltere'den hemen sonra, Güney Kore'dense hemen önce geliyoruz. Yurt dışına satılamayacak, komedi dizileri gibi yerel kodlara hitap eden yapımların azalarak bitmesinin sebebi bu. Satış için gerekli koşul olan 26 adet bölüm sayısına ulaşabilmek için dizilerin birbirleriyle kıyasıya rekabet içinde olmasının sebebi bu. Canlı şovlarsa televizyon tarihindeki en kötü dönemlerini geçiriyor. Yıllık olarak düzenlenen, hızlı tüketim dünyasına ve dikkat ekonomisine yapısı itibarıyla ayak uyduramayan ödül törenleri bir süredir ekmeğini şok edici anlardan ve canlı yayın kazalarından yiyor. Bu yüzden Oscar'ların yayın haklarının YouTube'a satılması hiç şaşırtıcı değil. Gittikçe azalan Amerikan televizyon izleyicisi bu büyük şovların maliyetlerini çıkarabilmelerine yetmiyor. Ödül törenlerinin ve büyük kırmızı halıların şatafatlı günlerinin bitmesinin bir sebebi de ünlüler dünyasının fil dişi kulelerinin yıkılmış, büyük paraların döndüğü bu sektörlerin pisliğinin açığa çıkmış olması. Bilgi bu kadar erişilebilirken ve gözün sıklıkla görmediği gönülden de hızlıca çıkarken ünlü olmak bir zamanlar ifade ettiği şeyden çok uzakta. Algoritmalar ilmek ilmek örülen mesafeli imajları değil, spontaneliği, doğallığı ödüllendiriyor. Bir yandan kamuoyundan bilgi saklamak imkansıza yakın. Bugün bilmediğimiz şeyi de birkaç sene içinde öğreneceğimize inancımız tam. Bu yüzden tutarlı bir kamusal imaj yaratmak her zamankinden daha zor. Tüm bunlar başkalarının hayatlarını dikizlemeye dair merakımızı tatmin etmemizi kolaylaştırıyor. Sırlar ve stratejilerle örülmüş fil dişi kuleler bir bir yıkılıyor. Sektör de bu yeni kodların içinde yeni stratejiler geliştirmek, kendilerine yeni oyun alanları yaratmak zorunda kalıyor. Müthiş bir çaba ve ardından gelen kaçınılmaz yıkımın yarattığı sonsuz bir döngü. Ünlüler dünyasının artık bizde sadece manipüle edildiğimize dair bir paranoya yaratmasının sebebi bu. Bir zamanlar erişilmez görülen isimlerin zamanın ruhuna uygun şekilde atıldıkları sosyal medya platformlarından yavaş yavaş çekilmesinin sebebi bu. Özel hayat ve kamusal imajın arasındaki sınır yok oldu. Artık ünlülüğün tanımını yapmak bile çok zor. Bugün bizim de sosyal medyadaki davranışlarımız, arşa çıkan imaj kaygımız ünlülerinkinden çok farklı değil. En sıradan insan bile ünlü gibi hissediyor, ünlü gibi davranıyor. Z kuşağından sonra gelen, 2010'lardan sonra doğanlardan oluşan alfa kuşağı bu yüzden sosyal medyada kalıcı bir iz bırakmaktan kaçınıyor. Büyük bir titizlikle dijital ayak izlerini minimum seviyede tutmaya çalışıyor, hayatlarının dikizlenmesinin getireceği yargılardan uzak kalmaya çalışıyorlar. Spotify'ın başlattığı ve artık İBB uygulamasının bile sahiplendiği yıllık özetlerin tüketicilerde kaygı yaratması çok doğal.
Siz bu baskıyı ne kadar hissediyorsunuz bilmem ama sene sonunda özetini gururla sergileyebilmek için tüm sene ne dinlediğine dikkat eden insanlar var. Özete dahil olmayan Aralık ayını hevesle bekleyenler, havalı görülmeyen zevklerini rahatça yaşayabilecekleri anları kollayanlar var. 2025'e yakından baktığımızda her köşesinde ortak bir yorgunluk ve yorgunluğumuzun sebebi olan dikkat ekonomisini görüyoruz. Hayatımızın sadece bize ait olan taraflarında bile hak iddia eden sermayeyi ve bu dünyayı dizayn eden yeni nesil medya patronlarını görüyoruz. Benim için de çok yorucu geçen 2025'in sonunda bu tabloyu ortaya koymak önemliydi. Umarım başarabilmiş ve belki adını koyamadığınız hislerinize tercüman olabilmişimdir. Tüm bu yorgunluğun içinde elle tutulabilir, kalıcılığı olan, sadece bize özel kıldığımız alanların giderek değer kazandığını da görebiliyorum. Algoritma mükemmeli ödüllendirirken kusurların ve o kusurlardan oluşan insanlığımızın, yaratıcılığımızın yeşermeye devam ettiğini hissedebiliyorum. Bu sene de sorgulama, anlam verme ve anlatma yolculuğumda bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Like'larınızla, yorumlarınızla bana destek olmak isterseniz beni çok mutlu edersiniz. Unutmayın ki birbirimizden düşündüğümüz kadar farklı değiliz. Yeni yılda da size bunu hatırlatan yol arkadaşınız olmaya devam edeceğim. İyi seneler, sıradaki videoda görüşürüz.
Nothing beats a Jet2 holiday, and right now you can save £50 per person.